Kardeşlerim dizisinde Suzan karakterine hayat veren Ahu Yağtu bu akşam diziye veda etti. Süreyya'nın arabayla çarptığı Suzan apar topar hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Kötü haberi alan Ömer ve Yaman hastaneye koştu. Geç bulduğu annesine erken veda eden Ömer'in gözyaşları ve annesine veda ettiği sahne boğazları düğümledi. Ömer ve Suzan sahnesi ekran başındaki izleyiciyi de ağlattı. Çıkan haberlere göre rol gereği gerçek oldu. Güzel oyuncu Ahu Yağtu gerçek kaza geçirdi. İşte güzel oyuncunun hayatı ve diziden ayrılma sebebi. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ahu Yağtu, İzmir'de doğmuş ve sanat okulunu tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında modellik kariyerine başlamıştır. İstanbul'a yerleştikten sonra oyunculuk serüvenine adım atan Yağtu, iki bin bir yılında profesyonel olarak oyunculuk yapmaya başlamıştır. Kariyeri boyunca birçok reklam filminde rol almış ve televizyon programlarında sunuculuk yapmıştır. Sinema dünyasında da Bir Avuç Deniz ve Arif ve iki yüz on altı gibi filmlerde yer almıştır. Ahu Yağtu'nun sadece oyunculukla değil, aynı zamanda vintage butik sahibi olarak da bilinmesi, podyum dünyasında aktif olmasının yanı sıra stil danışmanlığı ve moda tasarımcılığı gibi alanlarda da kendini gösterdiği bilgisi, sanatçının çok yönlü bir kişiliğe sahip olduğunu ortaya koyuyor. Ahu Yağtu'nun Kardeşlerim dizisinden ayrılmasıyla birlikte izleyicilere hem şaşırtıcı bir olay yaşattı hem de duygusal bir finalle unutulmaz anlar bıraktı. Suzan karakterinin ölümü, Türk televizyon tarihinde iz bırakan bir hikayenin parçası oldu. Çıkan iddialara göre rol gereği gerçek oldu. Kaza geçiren oyuncunun doktorlar tarafında uzun bir süre tedavi görmesi istendi. Bu yüzden Ahu Yağtu sağlığı için diziden ayrılmak istediği öğrenildi. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.